Selam, ben Melike. Bu kanalda okuduğum kitapları, izlediğim filmleri, hayatıma artık o zaman ne kattıysam onları paylaştığım bir kanal bu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için şimdiden de teşekkür ederim. Bugünkü konumuz sevgililer gününde sevgiliye alınacak hediyeler. Aslında hediye kitaplar diyebilirim bunun için. Kitap okuyan bir karaktere neler alınabilir? Herkesin yapabileceği ve herkesin okuyabileceği şeyleri önermek istiyorum. Hafif romantik olmasından yanayım. Şimdi şöyle bir şey var. E, kitap okuyan insanlara bilmiyorum böyle bir bu <laughs> böyle bunlar genetiğimize yüklü gibi doğuyoruz. Kitap okuyan insanlar çok fazla kupa satın alıyor, seviyor. Yani ben kahve bile içmiyorum, sadece çay içiyorum ama nedense bu konuyu seviyoruz. Çok güzel bir kupa alabilirsiniz. Bence ben öyle olsam çok mutlu olurdum. Ya da şöyle dolmakalem alabilirsiniz. Yani bunları böyle bir kutu içeriği gibi söylüyorum ama dolmakalem bir kutu içeriği değildir. Dolmakalem biraz şu ara yani pahalı bir şey. Nereden baksanız dört yüz beş yüz lira bir şey. Bu şu an galiba üç yüz lira falan. Bilmiyorum, emin değilim. Mesela Pelikan'ın böyle Pelikan Twist dediğimiz dolma kalemlerinden var bende. Bunları böyle içindeki dolma şeyleriyle, mürekkep kartuşlarıyla birlikte satın alabilirsiniz. Bence dolmakalem gayet güzel ve e, eğer ki böyle yazmak, çizmek, defter, <laughs> kitap, kalem tarzında bir karakterse e, buna çok sevineceğini düşünüyorum. Çünkü dolmakalem gerçekten özel hissettiren ve böyle yazarken çok hoşunuza gidecek bir şey. Eğer ki çok dolma kalemle ilgili bilginiz yoksa genelde dolma kalemler M uç oluyor ve bu biraz bana kalın geliyor. Ben Platinum Preppy'nin sıfır ikisini kullanıyorum. Onlar da extra fine olarak geçiyor sanırım. Extra fine, fine, M uçlar var. Ee, daha böyle ince uçların daha böyle yazmaya elverişli olduğunu düşünüyorum. Ben küçük yazan bir insanım. Bunu da imza kalemi olarak kullanıyorum ya da bir şeyler çizerken kullanıyorum. Kendinizi kullanmak için Platinum Preppy'nin o şeylerini alabilirsiniz. Ben günlük olarak onları kullanıyorum. sıfır iki ve sıfır üç uçlu. Gayet de güzel duruyorlar. Ama dediğim gibi Pelikan'ın ya da şuraya bulursam koyarım başka markaların dolma kalemlerine bakabilirsiniz. Gayet özel hissettiren bir hediye bence. Ben çok beğeniyorum. Bunun farklı renkleri de var bu arada. Şimdi ne yapabiliyoruz? Kupa alabiliyoruz, dolmakalem alabiliyoruz ve dediğim gibi güzel bir defter falan da alabilirsiniz. Benim bu ajandalarım gibi. Onu göstermedim ajandalarımın arasında. Bir Harry Potter'ın ilk çıkan ajandasıyla haftalık ajandası da var bende. Ee, onlar da böyle güzel hediye olabilir bence eğer böyle Harry Potter vesaire seven bir karakterse. Şimdi hediye edebileceğimiz kitaplara gelelim. Bence şimdi bunu çok fazla söylediğim için bunu hemen anlatıp geçmek istiyorum. İklimler kitabı. İklimler kitabı böyle ilk sayfasından son sayfasına kadar e, gerçekten romantizmin doruğu dediğimiz bir kitap. Gerçekten bir ilişki gibi işte. Şimdi anlaşılmazlıklar, bilinmezlikler çok net bir aa işte bu böyle, şu da şöyle seviyor gibi değil de gerçi böyle çok gerçek bir hikayesi var. Bence ben çok beğeniyorum. Ve böyle kapakları da zaten Harry Potter'ın Sevgililer Günü'ne uygun. E, iklimler de tam böyle aşkın iklimleri gibi bir tınısı olduğu için bence karşı tarafın çok sevebileceği bir kitap olur diye düşünüyorum. Ama illaki arkasını okumam gerekirse <laughs> tekrardan okuyacağım. Sahaflarda buldum bu romanın eski bir baskısını. Varlık Yayınlarından çıkmıştı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Tahsin Yücel çevirisiyle. Sayfalarını karıştırırken bir ithafla karşılaştım. Şöyle diyordu. Sevgilim, bu kitabı ilk defa on beş, bilemedim on altı yaşımda okudum. O kadar bayıldım ki bir süre o dil oldum. Sonra kitap bir biçimde yok oldu. Unutmuştum.
Geçen gün sahafta görünce bir heyecan bir heyecan. Değişmemiş. Bence hala en güzel aşk hikayelerinden biri. Sana aldım. Okuduğumda ithafı yazana hak verdim. Hakikaten okuduğum en güzel aşk hikayelerinden biriydi. Her an yeni bir hayat serilir önümüze. Birdenbire gidişim sizi şaşırtmış olmalı diyor ve kaderimizle arzularımız hemen hiçbir zaman bağdaşmıyordu diye bitiyordu kitap. Helikopterin ilk kitabı bu. Aşk aşk olanlar için tekrar yayınlıyoruz bu güzel kitabı, unutulmasın diye demiş. Ve şimdi ikinci kitabımıza geçiyoruz. Bu da Süt ve Bal. Bu böyle çok fazla kitap paylaşan insanlarda gördüğümüz böyle bir o beyaz yatak üstündeki o kitap işte. E, Süt ve Bal, aşk, kayıp, travma, sömürü, sağalma ve kadınlık hakkında bir şiir denemesi. Her biri başka bir amaca hizmet eden, başka bir acıyla uğraşan, başka bir kalp ağrısını sağaltan dört bölüme ayrıldı bu kitap. Okuru hayatın en acı anlarına doğru bir yolculuğa çıkarıp o anların içindeki tatlılığı buluyor. Çünkü eğer görmek istersen her acının içinde bir tatlılık vardır. Ben bunun içindeki en beğendiğim kısmı size okuyayım. Mesela şöyle bir şey var içinde. Hayatının geri kalanını geçirmek istediğin kişi herkesten önce kendin olmalı. Af dilemek istiyorum. Zekasından ya da cesaretinden önce güzelliğinden dem vurduğum tüm kadınlardan özür dilerim. Doğuştan gelen basit bir özelliğin insanın ruhu dağlara çakıldığında gurur duyacağı en matah şeymiş gibi konuştuğum için bundan böyle sadece dirayetlisin diyeceğim yahut olağanüstüsün. Güzel olmadığından değil, çok daha fazlası olduğundan. Alınır mı? Alınır şimdi, kabul edin. Güzel kitap. Ağır romantik şeylere geçiyoruz. Ahmet Arif. Ahmet Arif'te de şöyle, Ahmet Arif'in e, Leyla Erbil'e yazdığı mektuplardan oluşuyor bir kitap. Onu nasıl sevdiğini anlatıyor. Mektup, ya mektuplar okumak normalde sıkıcı gibi oluyor bazen ama gerçekten bu güzeldi. Leyla Erbil'e e, yazdığı aşk mektupları ama o kadar mesafeli ki yani okudu, yani biri okuduğunda gerçekten bundan etkilenir. Böyle derin bir sevgi hali bu. E, ve içinde çok güzel sözler var. Bu arada şöyle kendi el yazması yerleri de var. Oradan kendi mektuplarından alınmış. Kendine iyi bak. Bir daha hiçbir ana doğurmaz seni. Bir daha hiçbir cihan bulamaz seni. Demiş. Mesela. Nicesin gene. Beyninde mi, yüreğinde mi, başka bir yerinde mi? Neredeyse o inat yönünü yaratan dokuları öpmek isterim. Evrende seni özler, seni isterim. Başkaca hiç. Ne taktığım ne de vurulacağım bir nen yok. Seni, sade seni. Mesela bakın. Şunu iyi bir belli. Benim için çok mühim olan sana aşık olmak veya aşık olmadığımı bağırıp yırtınmak değildir. Asıl olan seni kırmamak, üzmemek, kaybetmemektir. Anladın mı canım? Daha kafi görmediğin izahlar, açıklamasını istediğin hususlar varsa yaz. Mektubunu hemen bekliyorum. Gözlerinden öperim. Parantez içinde de şöyle demiş. Gözlerini öpemeyeceğim birine yazmak, mektup atmaktan tiksinirim. Bu da böylece kabul, bunu da böylece kabul edeceksin demiş. Ben bütün bu belki de manasız iç sıkıntılarından senin var olduğunu hatırlayarak sıyrılıyorum. Ya tabii ki ben bazen okurken bu kadar da sevemezsin falan olmuştum. Olmadım değil. Yine de böyle güzel yani, o bana bakmayın siz. Dediğim gibi bu da alınabilir bir kitap. Umarım böyle bir genel tavrını anlatabilmişimdir. İmkansızın Şarkısı. İmkansızın Şarkısı da şöyle, ben tam olarak neden vurulduğumu anlatayım bu kitaba. Ee, kitabın ilk sayfasından son sayfasına kadar o an mesela o karakter hangi şarkıyı dinliyorsa size onu söylüyor. Böyle siz de okurken o şarkıyı açıp dinleyebiliyorsunuz ve bilmiyorum, bana şey gibi gelmişti. Adamın mükemmeline bakar mısınız? İşte kitabı e, yazmış ama bir de üstüne şarkı önermiş gibi düşünmüştüm. Ve bence tatlıydı, okuması zevkliydi. Alınır mı? Alınır, zevkli. Hoş bir kitap. Ruth.
E, Ruth kapağı çok romantik. E, kapağını da geçtim. Ruth'un şöyle bir özelliği var. Nietzsche bu yazara aşık ve tabii ki bu yazarımız Nietzsche'yi reddediyor. O yüzden de böyle şey bana nedense çok romantik geliyor bu kitap. Arka kapağını da okumak isterim. Geleneğin kısıtladığı hayatlarında kendi yollarını bulmaya çalışan kadınları, yetişkinliğe adım atmaya hazırlanan genç kızları anlatmıştır. Bu kadın hikayeler arasında kilit önem taşıyan Ruth, yazarın sağlığında en çok ilgi çeken yapıttır. Çocuksu bir çekiciliğe sahip esrarengiz bir genç kız, işini çok seven bir eğitimci olan öğretmenin kalbini tutuştururken yaşadıkları karşılıklı bir büyülenmeye dönüşür. Genç kızın iç alemi psikolojik, psikolojik tahlilleri aktarılır. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına dek on baskı yapan Ruth'un okurları arasında Rilke, Sigmund Freud gibi ünlü kişiler de vardı. Hatta romandan çok etkilenen Rilke kendi kızına Ruth adını vermişti. Güzel bir kitap, böyle romantik kapaklı tatlı bir kitap. Ee, yine konusu aşk olan e, ama bir genç kızın büyüme hikayesini, büyüme şeklini anlatan bir kitap. Bu da gayet alınabilir tatlı bir kitap bence. Ve sanat tarihinde aşıklar. Sanat tarihinde aşıklar alabilirsiniz. Çok fazla böyle aldığınızda insanlar bunu okuyup bitirmiyor. Zaten böyle bir elinde kaynak gibi oluyor. Arada okuduğu kitap, kitap oluyor. Böyle kapağı kendisi çok tatlı bir kitap bence. Aldığınız kişinin de bence çok sevineceğini düşünüyorum eğer sanat ve sanat tarihiyle birazcık alakalı bir karakterse. Dediğim gibi şimdiye kadar ne önerdim? Sanatla ilgili bir karakter alınacak kitap. Nietzsche'nin aşık olduğu kadını okumak isteyen kişiler için bir kitap ve romantik kapaklı bir kitap. Müziksever birine alınabilecek bir kitap belki de. Anadolu Anadolu sevgi yaşayan <laughs> Ahmet Arif'in Leylim Leylim kitabı. Biraz Instagirl, birazcık şiir sever birinin kitabı. Edebiyat, derinlik ve gerçekten aşka aşık kişiler için bir kitap. İklimler. Benim önereceğim kitaplar bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu eğer beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.